Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Build a Boat for Treasure oynayacağız ve kafamdan iner misin?
Tamam, indim hadi.
Evet. Ve yanımda Şahin ve kim var?
Mustafa Usta.
Hayır. Neydi?
Damra.
Arkadaşlar bu hayır Damla değil o. Mustafa var.
Mustafa istiyorum ya.
Mustafa 2 var ya.
Aa, ya niye beni bıraktın?
Valla reset çek, reset çek, düzeliyor. Sen de kendi gemini yap. Hani araba yapmıştım ya, onu hatırlıyorsan onu yap.
Ya ama nasıl yaptım diyorum ya.
Tahtaları 4-5 T. Ya tamam, ben geliyorum zaten birazdan.
Reset tek.
Birazdan ölürüm.
Reset tek diyorum.
Birazdan ölürüm ben zaten. Merak etme.
Hayır.
Ölürüm ben. Bak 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 öldüm.
Ya uçmuyor ya. Ben uçmayı sevmiyorum.
Ya uçunca anca sana gidebiliyoruz. Arkadaşlar bu arada akşam bir sürü video çekeceğiz dedim. Dediğim iki video canlı yayın işte 12 dakikadan fazla yapamıyorum ben.
Canlı yayın yapacaktık.
Kayıt kendi kendine duruyor. Durmazsa deneyeceğiz bir sürü. Bir saat 2 saat falan yapmayı.
Ha arkadaşlar, size demeyi unuttum bakın. Hani benim üstüm vardı ya. Birinci videoda. Şimdi üstüm
Evet, üstün değişik değişik şu anda.
ve pantolonum.
Daha değişti.
Değil mi?
Aynen aynen. Pantolonu sen yanlışlıkla çıkartmışsın, çıplak kalmışsın. Zaten bizi takip edenler de Şahin'i görmüştür.
Ya!
<laughs> Şahin.
Çıkarım bak.
Tamam tamam, çıkma. Arkadaşlar burada diğer videomuz Murder Mystery olacak. Bundan sonraki video çekeceğiz.
Onu oynamam.
Ben ölüyorum zaten ya.
Ya yarandı.
Ya ben hile kullanacağım. <laughs> Maalesef. Sana da hileden yapak mı?
Tamam. Kabul.
Tamam, önce sana bir tane şu görev yapalım arkadaşlar. Bir dakika ya. Bu görev yapmayı bilmiyor.
Ben görev yapmayı mı bilmiyorum?
Yapamazsın. <laughs> Yapamıyorsun sen çünkü.
Bak ışıklar kapatırım.
Kapalı zaten. <laughs> Onu kapama, onu kapama, onu kapama.
O zaman ay kapat.
İkisini de kapa, normal ışığı aç.
Hı?
İkisini de kapat, normal ışığı aç.
Hayır. Böyle daha güzel.
Ya, tamam gel yanıma gel o zaman. Yanıma gel, yanıma gel.
Geldim.
Ram. Şu kiri.
Videoyu bir saniyelik durdum.
Sukuru tekrar yapalım.
Evet.
Videoyu bir durdurur musun?
Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Sonra durdururum bir dakika. Önce şu şey yapalım arkadaşlar. Siz benden zaten benim telefondan görüyorsunuz. Şahin'i izliyorsunuz. Orada küçük nokta var ya topa doğru giden. O be işte Şahin.
Belki göremiyorlar seyirciler. Ara ara.
Boş ver. Zaten burayı yani çekmesek de olur.
Ben de yanına geliyorum. Bak seyirciler daha da iyi görsün.
Gel.
Evet. Mustafa'yı da son ben kullanıyorum. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar sana 40 tane blok verdim.
Tamam.
Bak envanterine gel göstereyim bir dene. Bir dene.
40 mı?
Bir tane göstereyim.
Perfect.
Bak. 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 Gördün mü?
Pınga pınga.
Dur lan.
Pınga pınga.
Dur lan. Dur lan. Dur lan. Tamamdır. Hop.
Sonra büyük bir gemiye baktı hiç yıkılmasın.
Hop. Hiç yıkılmasına gerek yok. Bu oyunda o çalışmıyor arkadaşlar. Ya bu oyunda böyle büyük gemi yapmak kötü.
Bir dakika bir dakika. Ya kenar anne düş yapacak şöyle.
Hadi drift atacaksın sen. <laughs> Hadi drift at. Sona gitmeye çalışan taşları dodge'la. Yani taşlara değme.
Evet. Aa düştüm.
Senin kullanacağın arabaya da. Sana kim ehliyet verdi Şahin? <laughs> Ehliyet.
Ama sen öyle.
Öğrenmek istiyorum sana ehliyet vereni. <laughs>
Sen de öyle çubuk gibi araba yapmasaydın. Ha arkadaşlar adımı söyleyeyim mi?
Aa, evet söyle. Aa, evet söyle.
Arkadaşlar adınızı yorumlara söylerseniz sizi de ekleriz. Evet.
Aynen Roblox isminizi yazın. Bir de sonuna beğeniyorum yazın. Beğeniyorum, like atıyorum yazın. Yazmanıza gerek yok. Roblox isim yazın. Sonra iki nokta üst üste koyun. Siz sadece isminizi yazın, Roblox isminizi.
Benim adımı da söyleyecektim ya, söylüyorum. Sahin 38 Kartal. 38
Arkadaşlar bu arada Şahin değil Sahin. <laughs> Yanlış anlamayın.
Sahin.
Sahin. <laughs>
Ya o değil ya.
Sahin 38 Kartal ismi de görüyorsunuz zaten siz hep. <laughs> Benim ismim de MSTFOGCBJK yanda gözüküyor. Bunu aklınızda tutamazsınız. SS alın. <laughs> Çünkü biliyorum ben kendi ismimi. Çok değişik biliyorum. <laughs>
Aferin. Dersine çalışmışsın.
Abi.
<laughs>
<laughs> Oo, güzel şey. Ne derler?
Soru.
Güzel.
Güzel cevap.
Hayır, güzel. Ne güzel laf. Güzel laf attı abim bize.
Aa, hayır.
<laughs> Biz bu işi biliyoruz.
<laughs> Oraya da götüremezsin artık. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı? Biz sona gidelim. Ben sona gideyim. Top da böyle yavaş yavaş gelsin. Biz de o top görevini yapalım iterek.
Nasıl?
Topu sandığa değdirince bize 3000 altın veriyor. Şu topu. Sona gittiğimizde bir tane sandık var ya.
Ha ben de su sancık mı bak bu.
Aynen öyle. Hiçbir şey anlamadım ama aynen öyle diyorum. Evet.
Aa, ne öyle?
Aynen öyle.
Eşek gibi diyorsun ha. A, I, A, I.
Hayır hayır, hatırlıyor musun? Ölme sesi.
Evet. Bir tane de göreyim de duyayım mı arkadaşlar?
<laughs> Dur şuradan çıkartacağım sesi bir dakika arkadaşlar. Sen görme bu sesi çıkartmayı. Çok önemli bir ses bu. Rica ediyorum. <laughs>
Duydunuz mu sesi? Gördüğünüz gibi çok komik değil mi? Aslında
Çok komik ya.
bana çok komik.
Çok komik ya. Çok komik ya.
Aslında
<laughs>
bana hiç komik gelmedi biliyor musun?
Çok komik ya.
Hadi ben bineyim hadi ben.
Çekil. Sen mi bindin? Deli.
Ya ama sen benim...
Seni sonra götüreyim mi?
Hayır.
Götüreceğim, bana ne? Dur bir tane, dur bir tane.
Hayır, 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 hayır.
Bir dene, dur bir dene.
Kafama bine bile.
Bir git. Git.
Al.
Hı.
Ama burada duralım.
Ay git bir tane bakayım. Tamam. Şunun üstünden çekil. Orada bir tane yer var ya. Ya o beyaz şeyden. Hı. Bekle birazdan yaparsın. Niye yapıyorsan ya? 10 milyon tane şey koydum biliyorum tekrar. Arkadaşlar şimdi biz sona gideceğiz. Şahin görüşürüz. <laughs>
Ya!
Şahin sen öyle duramazsın. Uçuyorum ben, uçuyorum. Uçamadan olmuyor bu bok. Tamam sen de götürmeye çalışırız sonra. Kocaman gemi yaparız hatta.
Orada duruyorum ya.
Bekle bekle. Sana kocaman gemi yapacağız ya daha.
Sen noktarası gidiyor. Biliyor musun?
Çok hızlı gidiyorum ama birazdan CC olacağım.
Çünkü o siyah.
<laughs> Çünkü ben bu haritayı bilmiyorum ya. Biliyorum da öleceğim kesin. Ben bunu biliyorum yani. Arkadaş.
Arkadaş.
Arkadaş, arkadaş. Şimdi topun gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Topun gelmesi de 10 milyon yıl sürecek herhalde. Çünkü çok yavaş geliyor arkadaşlar. Aşırı yavaş geliyor. Birisi bizim takıma gelmek istiyor. Kabul ettim.
Aa geldi.
Kim?
Senin istediğin arkadaş ne?
İstemiyorum ki ben onu. Gelmek istedi. Davet gönderdi. Ben de getirdim. Arkadaşlar ben sonda böyle
Aa çok güzel bir gemi yaptı bu arkadaş. Ben onun gemisini binerim. Arkada.
Ben de sizin yanınıza gelirim. <laughs> Dur bekle bekle geliyorum, bekle bekle geliyorum.
Ama adam gidiyor ha. Gider. Ben en arkadayım. Oradan üstüne bir de roket de koymuş. Üç tane.
Oha bu sona gider biliyor musun sen? Biliyor musun sen? Bilmiyorum, ben tabure koyacağım kendime. Ben tabureyi nedense çok seviyorum. Ben niye buraya tabure koydum ben? Nasıl girdiniz?
İçeride iki tane, üç tane koltuk var.
Nasıl? Nasıl girdiniz?
Şu benim yanımdaki delik var ya.
Evet.
Oradan yan yan gir. Girmeye ters yani gidebilirsin. Hile açsan. Ha, hadi. Girdin mi?
Giremedim. Hı, girdim. Ben tabure koyacağım kendime.
Yok ya.
Bana ne?
Ne tabuda
<laughs> Bana ne? Bana ne? Bana ne? Gidiyoruz.
Git.
Hadi gidelim.
Niye tahta koy?
Bas. Yandaki şeye bas. Yandaki. Tamam, basmana gerek kalmadı. <laughs>
O da bu sıcak bu ne?
Bu roketler uçturuyor biliyor musun? Uçuyor bu roketler.
Biliyorum.
Arkadaşlar tekrar sona gideceğiz. <laughs> Adam çünkü sona gitmeyi biliyorsa tabii gider. Tam biliyor zaten. Uçuyor arkadaş. Bu roketler 4000 arkadaş. Gidiyoruz. Güzel.
Vay be. Öbür roket.
Bu roketlerden ben de alacağım ya. Google'a gitmeye çalışacağım ama almaya çalışacağım. Şu anda 858 param var arkadaşlar. 4000 ya. Çok değil herhalde.
Oyun. Şey.
Efe abim de metre var benim. Metre.
Metre.
Aynen metre. Biliyor musun sen metreyi?
Adam tarpıda.
Adam sona götürüyor bizi be. Biraz altta olsa çünkü bana para gelmiyor öyle. Altta git abicim.
Bak hatta o da görsün.
Ya şu siyah yerlerden geçmezsek para vermiyor. Yavaş yavaş alta iniyor. Güzel.
Sinema.
Güzel güzel. Araba dayanıklı ama. Bak roketler, bütün roketler kırılırsa biz de kırıldık demektir.
Ya bir şey diyeceğim. Niye sadece bir roket taşıyor?
Bu kadar roket bu kadar büyük şey nasıl taşıyor mu demek istiyorum.
Hayır, niye bir roket taşıyor? Böyle de bütün roketler taşması gerek.
Bir roketi açmış. Üstlerine basarsak hepsi açılıyor. Ama üstlerine basmak istemiyorum.
Aha bastı bastı.
Ben bastım. <laughs> Diğerlerine ben bastım.
Ben de kapattım.
Ya kapadı adam. Ya yapma. Küstüm.
Açtım.
Tamam. <laughs> Biz yukarıdan gidiyoruz.
Burası.
Burada ölürüz biliyor musun içine gidersek?
Evet. Herhalde biliyor. Yani evet. Biz o değil de düz fırtası var aha.
Bir tanesi bitti roketlerden. Birisi bitti.
Nasıl yani, benzin mi bitti?
Aynen benzin.
Hepsi biterse biz de ayvayı yedik demektir.
Ne yani, yüzecek miyiz? Resmen ayvayı yedik.
Çünkü yani düşünsene yerde gidiyoruz ya. Burada uçarak rahat rahat. Uçarak ne ya? Uçarak rahat rahat gitmek yerine. Evet, benim telefon gitti.
Benim de.
<laughs> Arkadaşlar telefonum kasmıyor ama böyle don.
Aha gidiyor.
Lan ne yapıyorsunuz siz? Allah.
Niye?
Lan ben niye atla?
Ben atlamadım.
Arkadaşlar ben oyundan çıkacağım. Ben bir daha bu oyunu oynamayacağım abi. Ya ben güzel güzel Murder Mystery kim oynayayım? Ben bu niye kendimi sarsıyorum ya? Kafayı yiyeceğim ya. Resmen kafayı yiyeceğim.
O zaman niye oyun kaçıyorsa niye gidiyor?
Oyun kasmıyor, kasmıyor. Ama kasmıyor. Kas simülatör. <laughs> Kasmıyor, kasmıyor.
Aha sonuna geldik.
Oo, ben de geleceğim. Bana ne, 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 bana ne.
Aynı gemiyi yap.
Ben oyunu aynı gemiyi yapmak için ne yapmam gerekiyor biliyor musun? 4000 para kasmam gerekiyor. Benim şu anda 9000.
Ya adam ya. Sen de bir gidersen git ya. Adam sana doğru gitmiyor.
Şuna bir tane bastım. Heh, tamam. <laughs> Güzel oldu.
Zaten benzin
Ya ben de böyle bugla gidiyorum anca. Ben ne yapayım öyle büyük gemileri ya? Ben uğraşamıyorum o gemilerle. O çok kötü oluyor bak ha.
Oy yuvarlanıyor yuvarlanıyor gidiyor.
Lan ben ne yapıyorum ya?
Hem de arabayı yani gemiyi yapan şey atladı. Ben atlamadım. Yani yuvarlanıyor yuvarlanıyor.
Şu an az önce şey çamaşır makinesindeydiniz ya.
Hı.
Ben şu anda çamaşır makinesindeyim.
Ama ben gördüm be.
Benim atladığım yerdeyim şu anda. Geçtim orayı.
Madalyon.
Madalyonda mısın? Ben de geldim.
Madalyon. Madalyonu aldım. Madalyonu aldım.
Ben de gelmeye çalışıyorum yanınıza şu anda. Ben de sonra gidiyorum arkadaşlar.
Aynı gemi.
Ben de sondayım.
Aynı gemiyi yapan kişi. Tekrar aynı gemiyi yapmış. Demek o da.
Hayır hayır, kaydetmiş. O gemiyi hep. Kaydetmeyi göstermiştim ya. Hani onu yapmıştı. Abi ben niye inemiyorum ya? Arkadaşlar bu konuda kesinlikle bir yanlış var. Ben burada inemiyorum. Abi gerçekten burada niye inemiyoruz?
Biz ne bilek, biz mi yaptık onu?
Ya oyunun yapımcısı adam bug'u düzeltememiş de. Ama bug'u düzeltmiş gibi sayıldı çünkü. Evet, herkesin karşısında rezil oldum <laughs> buraya çıkamamak nedeniyle. Arkadaşlar özür dilerim. Rezil oldum çünkü. Abi rezil time olduk ya.
Rezil time. <laughs> Ben de geldim. Selam. 1000 param oldu bu arada.
Kapattım.
Lan kapama kapama kapama.
Öbür taraf var. Öbür taraftan küçücük bir delik var.
Hangi?
Bak. Aa, ben orayı demiyordum. Bak.
Neresi abi?
Gel buraya arkaya bir. Arkaya gel. Arkaya gel abi.
Geldim.
Bak. O motorun önüne gel, tamam mı?
Evet geldim.
O beyaz motorun oraya ya.
Şuraya. Evet.
Ya. Ver de göstereyim. As. Ha, gördün mü?
Ya orasına girilmiyor. Of. Arkadaşlar biz de şu anda şey de yapamadık zaten görevi. Abi ya kafayı yiyeceğim. Niye başlatıyorsunuz? Şey. Arkadaşlar ya. <laughs> Ağlayacağım. Of of ben. Arkadaşlar son kez bir şarkımızı çalalım. Arkadaşlar yap. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve
Bye bye.
hoşça kalın.